Gaziantep diye bir şehrimiz var. İsmi Gazi. Gaziantep'leri çok severim. İstiklal Savaşı'nda en çok şehit Antep'te verilmiştir. 6000 şehit 1918'de Antep kalesine Fransız bayrağı dalgalandı ve 3 yıl. Antep'li yiğitler müdafaa ettiler, şehir işgal oldu. Kamil amcamız şehirde dolaşıyor o gün. Baktı ki Fransız askerin biri Fatma'nın başına elini uzattı. Bizim gibi korkak değildi ki o. Hemen silahı çekti ve vurdu. Askerler de Kamil amcayı vurdu. Şehit Kamil ilçesi var onun ismine. Kabrinin olduğu yere 70 sene sonra torunları senin söylediğin kelime oyunuyla zehirlenen genel açmayı çağdaşlık gören bir zihniyet geldi, fuhuş evi açtı. Açtı ama kurban keserek ve tekbirle Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Mehmet Ali Branda telefonda onu söyledim ve 32. günde inşallah ilk programda yayınlayacağım diye söz verdim. Şu kase, şu fotoğrafı Hristiyanlara gösterin. Yeryüzündeki dinine bağlı Hristiyanlar. Ve Yahudilere gösterin dine bağlı. Allah Allah diyerek fuhuş evi açılır doğrudur derse ben özür dileyeceğim. Yok, bir Yahudi bunu tasdik etmez. İmanımız var. Şevki Yılmaz Arafat'ta milletvekilleriyle çadırda zikir yapmış. Arafat'ta Mozart müziği mi dinleyeceksin? Dans mı yapacaksın? Allah Allah dedi. Arafat'ta zikir yapmayı laikliğe aykırı gören medya, genelevde laiklik yok. Neden tekbir getiriliyor genelevde? Bir bakkal açılışının törenlerinde besmeleyi çağ dışı gören zihniyet sırf Allah'la alay için tekbir getiriyor. Ben gittim Antep'te olayı protesto ettim. Antep'te medya versin onu artık. Şevki Yılmaz Antep'e girebilir mi? Ben girmişim. Antep'te doyamadı bana o zaman ne milletvekiliyim ne belediye başkanı. Antep tren istasyonunda 15 bin kişiye mitingde konuştum. Olayı protesto ettim. Antep'in yiğit insanları yine doyamadı. Antep stadını tuttular. Ben şarkıcı değilim. HGV'nin yararına parayla halk girdi, stadın dışı doldu, içi doldu. Antep Belediyesi elimize geçti. 5000 oyla kazandık. Sandıklar açıldı. O konuşmalar olmasaydı bu olur. Gece yarısı bir bakan geldi. Ne yaptıysa sabahleyin yeniden sandık açıldı. 650 oyla zor kazandı. Antep halkı bunu tasvip etmez. Kim? Hiçbir halk. Mehmet Ali Branda dedi ki senin oturduğun mahallede kerhane açılsa evini yarı fiyata satıp kaçar mısın? Kaçarım dedi. Daha ne bana kızıyorsun? Sen ne hak? Ben kadınların onurunu korumak için feministler beni desteklemesi lazımdı. Neden? Kadın ticaretine karşıyım. Huyum bu. Domates patates ticareti olur, kadın ticareti olur mu arkadaş?
Oradaki kız kardeşim benim kızımdır. Ben öyle kabul ediyorum konuşurken. Onlar da diyor. Senin kızın böyle bir yerde çalıştığını görsen benim gibi hafif mi konuşursun? He? Böyle bir yere girse nasıl konuşacağını ben çok iyi biliyorum anlamda. Orada aldatılan bir başkasının kızıdır. Aynı şey değil. Manokyan'ın kadın tüccarları, beyaz kadın ticaretini yapan genç erkekler bu iş. Pazarlıyor kızları, beyaz kadın ticareti ağıyla bunlara pazarlıyor. Manokyan savaş açtı bize. Neden? Biz gelmeden Türkiye'de vergi rekortmeniydi. Elinden aldı Beyoğlu Belediyesi, şimdi şampiyon olamıyor elhamdülillah. Geldik protesto ettik. Hakaret etseydik dava açardı. Ne diyecek? Medya bunu alladı bulladı. Şimdi mahkemedeyiz. Mahkeme bütün gerçekleri ortaya koyacak, adil karar verecek. İkinci olay Antep Camii'nde vaaz ediyor genç. Turistin ahlaklısına karşı değiliz. Biz misafirperveriz. Ama kızlarımızı döviz karşılığı peşkeş çekmeye karşıyız dedi. Bakanın biri dedi ki otur turisti tenkit edemez. O para getirmese hocanın maaşı nereden ödenecek? Bizim de laf kafası tabii sigorta açıyor bu sözü. Tam da o sıra Körfez Savaşı. Sigorta batmış zaten Türkiye'de. Johnny'ler gelmiş işgal kuvveti. Boru petrol boru hattım kapanmış, günlük liraları 1 milyon dolar. Onu açmanın şerefi yine 54. hükümete nasip oldu. Çekiç gücü kovmanın şerefi yine 54. hükümete nasip oldu. Ve o Johnny'lerin başkanı İstanbul'a geldi. Benim polisimi Amerikan polisleri aradı. Kahroldu. Ceplerini arıyor. Polisin biri dedi, vallahi Türkiye'mi düşünmeseydim başka şeyler düşünürdüm.